Evet değerli Müslümanlar, haya baştan başa hayadır. Sizden kimin hayır işlemek istiyorsa hayalı olsun, iffetini korusun ve zinaya asla meyletmesin. Nefsin terbiyesi hayadır, gözün bakması hayadır, dilin konuşması hayadır, insanın duruşu ve kişiliği bir hayadır. İnsan bütün fıtratıyla haya ile süslenmiş olduğu halde hayasızlığa sevk etmek neden? Dünyanın cazibesine kapılıp imanından taviz vererek haya duygusundan kendini mahrum etmek nedendir? Haya imandandır. Hayasızın imanı yok demektir. Her dinin bir ahlakı vardır. İslamiyet'in ahlakı da hayadır. Vesselam.